Aracın motor suyuna yağ karıştırıyor. İşte nedenleri. Bu aracımız Astra J 1.6 XER. Yağ soğutucu değiştirilmiş fakat yan sanayi takılmış. Ama asıl neden gördüğünüz gibi yağ pompa contasının hali. Buradan suya yağ veriyor. Söküm işlemlerini gerçekleştirdik. Parçalarımız geldi. Yeni yağ pompa contası. Temizlik işlemlerini yaptık. Ustamız burada pompanın yüzeyini temizliyor. Yan sanayi yağ soğutucumuz ve gördüğünüz gibi yağ ve su karıştığı zamanki hali. Yeni yağ pompamız. <clears throat> Evet, bu da yeni yağ pompa, yağ soğutucumuz. Orijinal. Montajına başlıyoruz.